Haberimizde izledik. Eğer güzergah değiştirilmezse bu otoyol projesinde verimli araziler ve binlerce zeytin ağacı yok olacak. Ama tarım yapan üreticiyi korkutan yalnızca bu değil. Yolun Karacabey güzergahının hem fay hattı hem de taşkın alanı üzerine kurulacağı iddia ediliyor. Yine Duygu Demirdağ'ın haberini Güngör Yılmaz'ın görüntüleriyle izleyeceğiz. İşte meselenin bir farklı boyutu.
Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ve Karacabey ilçelerindeki birinci sınıf tarım arazileri. Bölgenin ve toprağın Türkiye tarımı için önemini Bursalı üreticiler anlatıyor.
Bu bölgede genellikle domates, salçalık biber, her türlü sebze. Hatta şöyle söyleyeyim size, burada insanı ters dikin düz çıkar burada. Öyle verimli bir arazidir burası.
Bursalı çiftçi bu topraklarda insanı ters ekseniz düz biter diyor ama proje planlandığı gibi kuzey hattı üzerinden ilerlerse otoyol 18 bin dönümlük verimli tarım arazisini beton altında bırakacak. 18 bin dönümlük verimli tarım arazisinin 8 bini Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa'da. Bursa Ziraat Odası'nın araştırmasına göre güzergah değişmezse Karacabey'deki üretici salçalık biber üretiminden eski parayla 13 trilyon, domatestense yılda 9 trilyonluk gelir kaybedecek. Üreticiler otoyola değil sadece güzergaha karşıyız diyorlar.
Bu bölgeden otoyol geçmesi bana göre bir cinayet yani. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e eşit mesafede bir konumdayız şu anda. Burası bu büyük metropollerin bahçıvanı gibidir yani. Türkiye'nin bütün domates salça fabrikaları, biber salça fabrikaları bu bölgededir yani.
Aynı zamanda bu Karacabey geçişinin arkada görünen arazilerin, yok edilen arazilerin büyük bir çoğunda sulama alanı içerisinde, devlet su işlerinin sulama alanı içerisinde.
Onları korkutan yalnızca birinci sınıf tarım arazilerinin yok olacak olması değil. Otoyolun geçeceği bölgenin daha önce hem depremle hem de taşkınlarla sınanmış olması.
Ağaçların olduğu bölgedeydi eskiden bu köy. Orada Hanife Deresi'nin taşkın alanı burası. Aşırı bir yağış olduğunda bu gördüğünüz düz araziyi komple göl olarak görürsünüz. Ve bu köy burayı terk edip şu anda bulunduğumuz yere yerleşti. Tam biraz daha ileriye baktığımızda şurada kalıntı birkaç evi gördüğümüz, burada da şu solda gördüğümüz Gönü Köyü vardı. 1964 depreminde bir katlı ahır dediğimiz hayvan barınaklarının dahi toprağa gömüldüğü, yok olduğu köy burası.
Peki otoyolla ilgili varılan son nokta ne?
Karayollarından gelen yazıda diyor ki en son cümlede yeni güzergahın detay çalışmaları sürmekte olup birinci sınıf tarım alanlarıyla ilgili yapılabilecek olası düzenlemeler irdelenmektedir. Yani şu anda proje aşamasında, proje henüz Birebir %100 kesinleşmiş değil. Onun için bu aşamada daha hala geri dönülebilecek noktada iş.
Şu an kesinleşmiş bir güzergah yok. Yani hala vakit var. Otoyol projesi Bursalıların önerdiği güney hattına çekilirse zeytin ağaçları asırlar boyu yaşayabilir, İznik Gölü kurtarılabilir, 18 bin dönümlük verimli tarım arazisi Türkiye'nin en sadık bahçesi olmaya devam edebilir. Yani İstanbul, Bursa, İzmir otoyolu geçtiği yere hala hayat verebilir. Duygu Demirdağ, CNNTÜRK, Bursa.
Duygu Demirdağ ve Güngör Yılmaz'ın eline sağlık diyoruz. Bu